Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beşte nasıl takla atılabilir, yani kendi vücudunuzda nasıl atabilirsiniz, onu size göstereceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar mesela siz G T A beşte nasıl takla atabilirim diyorsunuz. Araba veya e, araba falan çıkıyor veya P C üç falan çıkıyor, P C dört falan. Ee, bunu ben Xbox üç yüz altmışda yapacağım. Tamam mı? Şimdi e, aratıyorsunuz, bulamıyorsunuz. İngilizcesini aratıyorsunuz, bulamıyorsunuz. Ancak arkadaşlar ben size şimdi göstereceğim nasıl ne yapacağınızı. Arkadaşlar şimdi elinize herhangi bir tane silah alın. Ben bunu alacağım. Nişan alın ve e, Xbox şeyini biliyorsanız, konsolunu biliyorsanız şuradaki mavi X butonuna basın. Ee, öyle görmüş olduğunuz gibi kayıyor. Bakın bir daha basıyorum size gösterdiğim tuşla. Bakın oluyor. Mesela eğilebilirsiniz bunu bilmiyorsanız. Ee, eğilmek için de arkadaşlar bakın. Şuradaki e, hareket ettirme tuşuna basıyoruz. Evet. Arkadaşlar e, başka bir tane karaktere geçeyim çünkü bunun mermisi yok. Ben Franklin'e geçeceğim. Evet, Franklin şu anda arabasını temizliyor. Evet. Temizledi. Herhangi bir tane silah alalım. Biz şu anda çatışmadayız. Sonra bakın. Sonra bak birazcık canınız gidiyor. Böyle takla atıyorsunuz ve böyle satış dalıyorsunuz yani hızlıca. Böyle taktiklerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu videodan sonra hemen e, G T A beşin bütün hilelerini size göstereceğim. E, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.